Ya ne doymaz şey onlar ya.
Mama ver bunları Ali amca çabuk.
Bak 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 bu da geldi bak.
Gelmeyin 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 gelmeyin.
Bak bu da geldi.
Pitika. Pitika hayır, Pitika hayır. Pitika bak sen yapmazsın kızım.
Ben bazen şey yapıyorum, depoya kilitliyorum, var orada veriyorum.
He. Değil mi? Baş etmek zor ya bunlarla. Hepsi haydut gibi vallahi.
De gitmeyin.
Yavru mavru dinlemiyorlar, yiyorlar.
Gitmeyin buraya.
Ne oldu? Sen yabancısın diye dışlandın mı?
Bana git ona bir yerden dök.
Hı. Gel, gel canım. Gel bakayım. Gel, gel canım, gel. Gel şuraya.
Oo, gizli yerler. Kimler gizli yer yapıyormuş da.
İçinde de kalmadı ki bunun be. Hay Allah. Ah be kuzum kalmadı ya. Yarın sana da alacağım. Sana özel alacağım. Sana özel alacağım yarın.
Sen bir git ya. Sen bir git Allah aşkına. Bu gitti. Bu kovuldu.
Neyse aman. Zaten artık mamaların hepsi yendi galiba değil mi?
Bunlar tabak dayalıyor. Bakayım. Ha, 3 tane daha kaldı. Bunları da ben size vereyim. Gelin. Elime aldım baba artık mamalardan. Artık elime aldım. Ev şimdi elimi yıkamam lazım.
Bence de babiş. Babacım şunları versem atar mısın? Çöpe.
Alamam baba.
Ha, ya da eve çıkarma bunları. Tamam tamam. Ne Ali abi? Heh.
Tuvalet temizliği var.
Ha, tuvalet temizliği değil mi?
Koyuyorum, bunlar yukarı çıkamıyorlar ya.
Doğru. Pisicikler. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Sizin üstünüz hep mama olmuş yahu. Nasıl seveceğim ben sizi? Hı? Kızımın elma ağacına gidelim bakalım. Ne durumda elmaları? Aa, düşmüş bile birkaç tanesi.
Kıyamam ya. Alalım bunları, alalım. Bunlar demek ki oldu artık. Bunu da alabileceğim mi acaba? Acaba, acaba, acaba. Hay Allah. Aldım hepsini. Şimdi kuzumla beraber parka gideceğiz.
Arkadaşlar bebeklerimi de aldım.
Evet, bebeklerini bağlamasını bekliyorum şimdi.
Kemeri bağlaması değil, kemerini takmasını.
Daha doğrusu kemerini takmasını.
Sıkalım da şöyle.
Kemerini takmasını.
İnmesin. Arkadaşlar şimdi Life'lara geldik. Baby Life'lara.
Hazır mıyız?
Hazır değiliz daha. Parkta bir tane daha video çekeceğiz değil mi?
Yani ben öylesine çekiyorum babacığım. Doğal anları yakalamaya çalışıyorum.
Biliyorum zaten.
Canımın içi.
Ben de sevmeye başladım zaten video çekmeyi.
<laughs> Hatıra kalsın sana işte.
Adrenalin.
İleride izlersin kuzuş.
İzleyebilirsem tabii.
İzlersin, izlersin.
Yani unutmazsam bu videoları.
Anneciğim ne zaman gideceğiz?
Dur kız. Durun çocuklar. Azıcık sabırlı olun. Kemerinizi takmaya çalışıyorum. Ha.
Oldu mu?
Şunu geriye. Şunu geriye. Eller havada. Sık. Sık. Ben de kendi kemerimi taktım. Kendi kemerimi taktım. Kendi kemerim, kendi kemeri, kendi tomarime taktık mı? Kendi tomarimi, kendi kemerimi, kendi
Sen de kendi tömerini tak, tömerini, ondan sonra yola çıkalım.
Kendi kemerimi takayım.
Tamam mı? Tamam mı tönüm? Canıma tönüm dedim.
Ay, ayağını çek. Ay Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu life beni deli ediyor.
Oldu mu?
Gidebiliriz.
Tamam mıyız çocuklar?
Hı?
Oo, hadi yola.
Evet arkadaşlar, şu an yola çıktık değil mi çocuklar?
Evet, parka gidiyoruz, yaşasın.
Evet.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar siz o parkı biliyorsanız Sarıyer Market'in oradaki parkı bize haber verebilirsiniz. Arkadaşlar annem bay bay yapıyor bakın. Ama gitti bile. O yüzden göremediniz maalesef. Şimdi yolculuğa çıkıyoruz.
Yolculuğumuz çok kısa sürecek. Bu arada Yağmur, bulutlara bakar mısın? Yağmur bulutları geliyor.
Boş ver, parkın orası güneşlidir.
Belki bu hafta sonu Erikli'ye gideriz.
Hı hı. Gidebiliriz belki arkadaşlar.
Bot alacağım bu. Arkadaşlara bahset botumuzdan.
Arkadaşlar biz bot alacağız. Bir dahaki hafta gelirken de Erikli'ye giderken de kukla alacağız.
Evet. Hem de küçük kuklalardan değil yani, o büyüklerden.
Yani Evet arkadaşlar. Bir tane birisinin kukla dükkanı var. Siz marmelatı biliyorsanız o da böyle konuşturmalı insan kukla. Ma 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 ma. Ma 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 ma. Pardon ama video durdu. Şimdi gitmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şunlara bakın. Şu tipleri. Arkadaşlar bakın bunu çıkarır. Bana sarılmak istiyor ya. Arkadaşlar yine video durdu. Sürekli video durup başlıyor, durup başlıyor. Video çekemiyorum hiç ben. Arkadaşlar.
Çok az kaldı ya arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar. Geliyoruz parka. Arkadaşlar parka geldik. Size göstereyim bakın. Şöyle bir park.
Geldik.
Hatırlıyorsanız burayı, yani burayı daha doğrusu burayı biliyorsanız yorumlara yazın. Bay bay. Kapan.
<laughs> Aa. Sen gel buraya doğru babacığım, gelir o. Yağmur. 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 Sen bu tarafa gel kızım, o gelir.
Dur. Annesi sana gelir. Bak geliyor. Annesi nerede ki?
Atlasın oradan.
Annesi yok sadece bir tane tavuk var ama onlar annesi değil.
<laughs>
Ya bunu yakalamak çok kolay ya.
Hızlı gidemiyor pek değil mi?
Hı hı.
Yo be, böyle koştuğunda koşuyor.
Ay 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 bakayım. <laughs> Hadi bırakalım onu şimdi. Biz parka gidelim.
Ne diyor? Bak şimdi ne kadar
Gitmiyor.
Ha, seni takip ediyor mu öyle?
Ben koşuyorum böyle. 2 dakikada geliyor. Yavaşlanma bunu. Yavaş değil.
Koştu mu hızlı koşuyor yani.
Evet.
Gel bakalım.
Bak bak. Bak. Bak bak.
Gel gel Yağmur gel. Babişim. Gel bak, parkta birileri var ama.
Yakaladı.
Aa, yine yakaladı.
El. Çimenlere bırakayım şu çimenleri.
Hadi gel babişim. Yağmur şuraya basma, tamam mı? Çok su var.
Tamam bas.
Aman basma.
Bak geliyor.
Yok baba basmıyorum. Geçtim oradan. Gördüm zaten. Kör müyüm?
Kapatayım şimdilik videoyu.
Dinozor. Dinozor.
Sadece dinozor kuşar.
Adı neymiş kızım? Tenazor mu?
Dinozor. Hep kuş dinozorlar var böyle.
Evet.
Ya biz
Şey.
azıcık parkın ortasına koyuyor. Parktan korkar mı bu?
E siz o tarafa doğru gidin, gelir o.
Evet. Bir yere bırak geliyor zaten. Öğretmenin peşinden.
Parka koyalım.
Bak buraya koy bakalım. Oraya koy, bir şey olmaz.
Kaçıyor ki sürekli.
Yakalaması birazcık zor.
Ya biz
Ben bunu daha kötü söylüyorum. Ama yerde ben
yakalayayım mı?
de yakalayabiliyorum. Tavukları da yakalayabiliyorum.
Alalım oraya koyalım ama.
Gel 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 gel. Onu öldüreceğimizi sanıyor.
Evet. O kadar küçük ki bize dev sanıyor.
Evet.
Ha. Onu kaydıraktan da kaydırabilirsin. <laughs>
İndirelim azıcık parkı dolaşsın.
Kaydıraktan da kayar.
Baba. Kuş gibi.
Ha, kondu mu? Koluna mı kondu?
İn bakalım.
İki tane daha kuşum var benim. İki tane muhabbet kuşum var.
Bu kuş değil.
İki tane de hindim var. Babam bir tane daha muhabbet kuşu alacak. İki tane de hindi alacak.
Aa, Yağmur'un da şeyi var bir tane.
Hindi mi?
Evet.
Yağmur'un da muhabbet kuşu var.
Evet, bizim de iki tane var. Bizim bir tane.
Ana bende de iki tane var. Ve bendeki bir tanesi dişi, bir tanesi erkek.
Bize
Bir de onlar yavru oluyor.
Aa, bizimki de bir tanesi dişi, bir tanesi erkek.
Evet, onlar bir.
Bizim bir tane de köpeğimiz var.
Onun yavruluğu çok şey oluyor ya, çıplak oluyor. Hiç
Burada yakalamak çok zor.
kolay.
Çocukları da bıraktık oraya.
Hani kolaydı? Aa, vallahi de kolaydı. Aa, şeye koyalım.
Babacığım çocukların şurada.
Parkın azıcık içine koyalım.
Şu büyük
Ay düştü yere.
atladığı zaman
Aa, kaydıraktan kaydıracağım ben bunu.
nerede?
Kaydıraktan mı?
<laughs> Korktu biraz. Gel bizi. Geliyorum.
Elimden at.
Aa, bence onu yüksek yerlere koyalım çünkü yüksek yerlere koyunca bir yere gidemiyor, alabiliyoruz kolay.
Ama şöyle bir yerden atlayıp ölebilir. Ama bak bu
Ha, kaydıraktan kaymak istiyor gene. Çok hoşuna gitti galiba.
Evet. Kay bakalım. Bence bayağı korktu. Kay bakalım.
korkmadı ki.
<laughs>
Üstüne kalma sakın ölü.
Aman aman aman.
Altında ölü de. Kedi.
Aman dikkat.
Kedi var, kedi kedi.
Bir şey olmaz, bir şey.
Ah. Öyle.
Neyse oralarda oynarız.
Yağmur, bebeklerin.
Ben kedi alarmını vereyim.
Kalbi güm güm atıyor. Kalbi güm güm atıyor. Kedi gitti. Kalbi güm güm atıyor.
Nerede gördünüz kediyi yahu? Ben görmedim.
Hiç belli olmaz. Belki bir daha gelir.
Dur. Ben kediye bakarım.
Basket maçı mı yapacaksınız civcivle? <laughs>
Biz de şu an geliyor. Bak beni yapmışız.
Aman ezmeyin ha.
Biz öyle fil gibi, biz fil gibi dikkatsiz değiliz.
<laughs>
Ben de değil.
Ay. Ay civcivden kaçmaca oynayalım.
Aa, evet. Kanatlı dinozorlar
Geliyor.
Anam, anam, dur. Bu televizyon ya.
Koş koş koş. Geliyor.
Gel. Bu birazcık daha hızlı koşsa yakalarım.
Biraz daha hızlı koş.
Canlarım ya.
Ben çocuk yaşında değilim. 7 yaşındayım.
Burada. İnsanlara öyle çocuk denilir. Mesela sen, benim babam da şu an çocuk.
Yo.
Aslında ben de annemle babamın çocuğuyum.
Evet.
<laughs> Ama yaş olarak çocukluktan çıktım.
Evet.
Evet, yaş olarak çocuk.
Şu anda sen ergenlikten çıktın bir de.
Ergenlikten çıktım. Neredeyse amca modundayım.
Biliyor musun?
Evet.
Benim babam askerliğini jandarma olarak yaptı.
Benim abim askerliği bıraktı. Ama bilmiyorum, benim abim normal askerdeydi. Jandarma olarak yapmadı ya da polis olarak ya da bomba imha ekibindeki de. Sadece normal savaş yapıyordu. Türk'üm.
Ben büyüyünce ne olacağım biliyor musun?
Ne olacak?
Ajan.
Ben veteriner hayvanlara bakacağım.
Aa babacığım, sen de veteriner olmak istiyordun bak. Arkadaşın da veteriner olmak istiyor.
Ama ben artık istemiyorum ben. Baba annem izin verdi ajan olmama.
Ajan mı olacaksın? Vay vay vay.
Ben hayvanları çok seviyorum.
Ajan baba aslında ben de çok seviyorum. Zaten ajan koruyucudur.
Sen de hayvanları tedavi etmeyi çok seviyorsun ha?
Evet.
Ya ben de veteriner olacağım ya. Baba niye korumuyorsun?
Düşün
Ah pardon canım.
Bebek bir şey yapmaz ama sen suluğunu çıkarmışsın. Gömleğini çıkarmışsın, tamam.
<laughs>
Her şeyi almak istiyor. Üstüme niye düşüyorsun?
Senin üstüne atlarım dilimi çizdiler.
Ne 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 ne. Şaka şaka. <laughs>
Yakalayayım mı? Baba kuzuya yardım et. Yardım et. Yakalayıp ne yapacağız?
Doruk gel gay.
Yiyeceğim.